Asıl adı Muhtar Cem Karaca ya da bilinen adıyla Cem Karaca, beş Nisan bin dokuz yüz kırk beşte İstanbul, Bakırköy'de doğdu. Babası Azeri asıllı Mehmet Karaca, annesi ise Ermeni olan Toto Karaca idi. Sanatçı bir çiftin oğlu olan Cem, sanatla dolu bir çocukluk geçirdi. Robert Lisesi'nde orta öğrenimini tamamlayan Cem Karaca müziğe doğuştan yetenekliydi. Annesinin teyzesi Rosa Felegyan ona çocukluğunda piyano notaları ile namelerini öğretti. Böylelikle geleceğin en ünlü rock yıldızı müzikle tanıştı. Okul yıllarında rock müziğine ilgi duymasıyla başlayan müzik serüveni onu bugün tüm Türkiye'de tanınan bir isim yaptı. Öğrencilik döneminde arkadaşlarıyla bir müzik grubu kurdu. Yaşamı boyunca ise Apaşlar, Kardaşlar, Moğollar ve Dervişan gibi önemli müzik gruplarının içinde yer aldı. bin dokuz yüz seksen yılının Mart ayında sanatçının bir Mayıs Marşı adlı plağı komünizm propagandasından ötürü Sıkıyönetim Mahkemesi'nde yargılandı. Şarkıcı Cem Karaca, besteci Sarper Özsan ve plak şirketinin sahibi Ali Avas suçlu konumdaydı. Ünlü sanatçı aynı dönemlerde Avrupa turnesine çıktı. Bir süre sonra Almanya'ya yerleşti. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesinin sonrasında kurulan Sıkıyönetim Mahkemesi sanatçıyı Türkiye'ye çağırdı. Cem Karaca, dava başladıktan sonra yurt dışında bulunduğu sırada babasının ölüm haberini aldı. Fakat cenazeye katılamadı. Müzik yaşamına Almanya'da devam ediyor, Türkiye'deki yaşamına, sevenlerine ve ailesine özlem duyuyordu. Bekle Beni isimli albümünde bu duygularının yoğunluğunu kendisini sevenlerine hissettirdi. Kendisine Türkiye'ye dönmesi için on üç Mart bin dokuz yüz seksen bire kadar süre verildi. Fakat Cem yurda dönüş için ek süre istedi. Bunun sonucunda on beş Temmuz bin dokuz yüz seksen ikiye kadar süre verildi. Karaca tüm bunlara rağmen Türkiye'ye dönmeyeceğini bildirdi ve altı Ocak bin dokuz yüz seksen üç tarihinde Yılmaz Güney ile aynı gün Türkiye vatandaşlığından çıkarıldı. Dönemin Başbakanı Turgut Özal bin dokuz yüz seksen beşte Münih'e geldi. Ünlü sanatçı Özal'la görüşüp Türkiye'ye geri dönme isteğini dile getirdi. Vatandaşlığını elinden alan davadan beraat etti. Bunun üzerine yirmi dokuz Haziran bin dokuz yüz seksen yedide Türkiye'ye geri döndü. Ülkesine döndükten sonra Turgut Özal'dan yardım aldığı gerekçesiyle dönek olarak nitelendirilip eleştirilerin hedefi olan sanatçı bu dönemleriyle ilgili "Zorlu yıllardı, sürgündüm. bin dokuz yüz seksen beşte dönünce pek çok söylenti çıktı. Yok Başbakan Özal'ın elini öpmüşüm, dönekmişim, şuymuşum buymuşum. Sonra şöyle cevap verdim. Ben döneksem döndüm diye memleketime. Döndüm baba, döndüm işte, oh be" şeklinde konuştu.
Siyasi görüşleriyle de dikkatleri üzerine çekti. Bu ifadesine benzer bir söyleme şarkı sözünde de yer verdi. Yurda döndüğü yıl Merhaba Gençler ve Her Zaman Genç Kalanlar isimli albümünü sevenleriyle buluşturdu. Büyük ilgi gören şarkılarıyla o yılın en çok satan albümü bu oldu. Bu başarısını Töre adlı albümü izledi. Tiyatro sanatçısı Semra Özgür ile yirmi iki Aralık bin dokuz yüz altmış beş tarihinde askere gitmeden üç gün önce ilk evliliğini yaptı. Fakat bu evlilik uzun sürmedi. Karaca bin dokuz yüz altmış sekizin sonunda yine bir tiyatrocu olan Meriç Başaran ile ikinci kez evlendi. İkinci evliliği de yalnızca iki yıl süren Karaca, Feride Balkan ile yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz yetmiş ikide üçüncü evliliğini yaptı. Bu evliliğinden bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Emrah isimli bir oğlu oldu. Cem'in Almanya'da zorunlu yaşaması nedeniyle üçüncü evliliği de son buldu. Bunun üzerine beş Temmuz bin dokuz yüz doksan üçte ilk eşi Semra Özgür ile tekrar birleşerek dördüncü evliliğini yaptı. Cem Karaca'nın dördüncü evliliği de düzen tutmadı. Bunun üzerine beşinci ve son evliliğini İlkim Erkan ile yaptı. Türk rock müziğinin unutulmaz ismi Cem Karaca, sekiz Şubat iki bin dört tarihinde solunum ve kalp yetmezliği sonucu geçirdiği kalp krizi yüzünden Bakırköy Acıbadem Hastanesi'nde hayata veda etti. Sanatçı elli dokuz yaşındayken sevenleri ondan ne yazık ki mahrum kaldı. Kendisi için düzenlenen törenle Karacaahmet Mezarlığı'nda babasıyla aynı mezara defnedildi.